Sende'de yanılırsam dedi bu son inancım sevgiye. Dışından baktığında aslında bir şey yok bende. Ama iyi değilim dedi işte. Şimdi sana kendimi yeniden anlatmak, yeni tanıştığım birine alışmak kadar zor sevmek şimdi dedi. Uzun mesafe. Havanın temiz olduğu yerlere gitme lüksüm var bir de. Binemiyorum öyle otobüslere, sığamıyorum tramvay veya dolmuş taksilere. Aşktan anladığım şey ise birini olduğu gibi sevmek yalnızca. Anı yaşa dedi sen. Daha karışma gerisine. Kalbimin vagonlarından inersen bir gün, kaçırırsan dedi treni. Kayıp eşya bürosunda unutulmuş eşyaların kimin olduğunu da hatırlamam ben pek. Arkamı da dönüp bakmam dedi bir kere. Bu yüzden beni iyi dinle. Burada mısın diye sana her yaşadığımız bir şeylerin içinde bir şey de söyleyeceğim. Emin ol diye sen de. Sor dedim zaten. Hissetmediğim bir şeylerin içinde olmam bile bir kere. Garip görünüyor buradan bakınca da bazen hayat. Ben de boş sokaklar görüyorum insanların kalabalığına rağmen. Keşke herkes kendi olabilecek cesareti gösterseydi ya bir kere. Benzemezdi o zaman belki dedim. Kimseler, kimselere. Bugüne kadar yalnızlığın kendinle iyi zaman geçirmek olduğunu bilerek yaşadım ben de. Belki çok yakışıklı değilim ama kalbim de ruhum da sağlamdır. Histerik değilim. Kusur da aramam yalnızca. An geçti mi ben de geçerim. Çok da takılmam konuların üstüne. Sayfa bittiyse bittiğinde çeviririm yani şayet uykum gelmediyse. Kitap bittiyse gider başka rengini alırım ben de. Gözümle takip eder, içimden okurum ses yapmam gerekirse. Zaten çok fazla da Budist, materyalist olup eşyalara da asla tapmam ben de. İnsanlara da tapmam ayrıca. Ama güzel ses çıkaranlar ve bir de ışığı kendinden menkul olanlara hayranım sadece. Bir gün dedi. Ya bir gün. Peki ya kalbine düşsem? Tutar mıydın beni sahiden? Tutardım dedim. Bunca yaşadıklarına rağmen bana kendini anlatmaya kalksan şimdi birkaç kısa cümleyle ne söylerdin dedi bana. Hadi söyle. Şimdi sadece içimde kimselere söyleyemediğim mavi bir boşluk var gökyüzüne benzeyen. Oraya da gideriz değil mi dedi. Dedim geçerken uğranacak yerlerin dışında kalan her yere gitmek güzeldir senle. Sevgilerimle.